Ses kaydı. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikteyiz. Bugün sadece sesimi sizlere duyuracağım. Arkadaşlar biliyorsunuz koronavirüsünden dışarıya çıkamıyoruz. Ve bugün size bir şey söyleyeceğim. Türkiye'yi sevmeyenler var. Belediyeyi sevmeyenler. Terörler hep askerlerimizi öldürmek istiyor. Ama niye? Suriyelilerden işte ne bileyim gaz gibi bir şey almaya çalışıyorlarmış. Ama yapmasınlar değil mi? Niye? Niye böyle yapıyorlar? Hayat niye böyle diyorsunuz? Koronavirüs kessin. Herkes kuzenlerine, annelerine, teyzelerine, amcalarına, ailelerine, sevdiklerine kavuşabilecek. Ama siz de bugünlerde kendinize iyi bakın ve dışarıya çıkmayın. Dışarıya çıktıkça bu virüs daha çok çoğalıyor. Size bulaşıyor. Siz o dünyanın güzel topraklarında yatmak ister misiniz? Ben de isterim. Ama ölmek değil. <laughs> Olmuyor. Biliyor musunuz ben kimi özledim? Kuzenlerim. İnsan kuzenlerinden bir hafta ayrılırsa özlemez mi? Özler. Evet arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Ve bu yüzden sizin evde kalmanızı diliyorum. Arkadaşlar. Bay bay. Demeden önce eğer dışarıya çıkacaksınız, özel bir ihtiyacınız varsa maske, eldiven almalısınız. Önlemleri alarak çıkabilirsiniz. Bunlara izin var. Ama yasaklarda lütfen çıkmayın. Bir iki saatliğine çıkabilirsiniz. Ama sonra çıkmayın. Evet, bugünlük bu kadar. Bakalım yarınlık ne kadar. Görüşürüz.